Aç diyoruz. Hızlıca O B S'imizin kurulumu yapıldı. Şimdi launch deyip başlatıyoruz. Şimdi bize bir tane ayar getiriyor. Diyor ki yayın için mi, kayıt için mi? Ben diyorum ki sadece kayıt için getir. Çünkü yayın yapmayacağım diyorum. Okey dedim. İleri diyorum kanka. Burada diyor ki temel tuval çözünürlüğüm ne olsun? Ben diyorum ki bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olsun. Zaten benim televizyonum da bin dokuz yüz yirmi bin seksen dört K değil ama zaten YouTube'da oyun videosu yayınlayacağımız için bence bin seksen yeterli olacak yani. İsterseniz dört K'da yapabilirsiniz ama bilgisayar iyi bir bilgisayar olması lazım. Burada tabii ki F P S'imizi altmış yapıyoruz. Çünkü oyun videosu çekeceğiz. altmış dedik ve bizim için önerilen ayarlarla ayarları uygula dedik ve O B S Studio'muz açıldı. Hatta tam ekran yapalım. O B S Studio'da şimdi mantık şöyle işliyor kanka. Sol tarafta sahneler var. Bu sahneler bizim oyun videosu çekmemiz için işte o bahsettiğim üç tane ayar var ya, işte birinde sadece oyunu görüyoruz, birinde sadece kamerayı görüyoruz, birinde de işte ikisini birden görüyoruz falan. Onları ayarladığımız yer. Hatta direkt ayarlayalım. Sahnenin ismini değişelim. Cam yazdım. Cam, kamera, cam aç. Buradan da oyun yazdım. Bir de face cam yazacağım. Yani ikisi birlikte. Ya bunlar bu arada şart değil. Ben sadece anlamak için yapıyorum. Şimdi kamera dediğin şeye kamerayı ekleyebilirsin. Burada tabii harici bir kamera ekleyebilirsin veya normal gelip laptop'unun webcam'ini ekleyebilirsin ama harici kamera önerimdir kardeşim. Şimdi burada tabii ışık mışık olduğu için biraz garip olabilir. Evet, garip oldu ama burada bir tane e, harici bir kamera ekledik kanka. Oyuna geldik. Oyuna geldiğimizde de geliyoruz, video yakalama aygıtı diyeceğiz ve burada oyunu ekleyeceğiz. Bunu birazdan anlatacağım bu arada. Sağ tarafta kaynaklar var. Bu kaynaklardan ben kamera yükledim ya artıya basıp. Aslında bu şu. Sen bu kaynaklardan istersen bilgisayarının ekranını ekleyebilirsin. Benim işte eğitim videolarındaki gibi şu an ekran kaydı da alıyorum. Aynı o şekil ekranını ekleyebilirsin. İstersen oyunu yakalayabilirsin. Yani bilgisayarında oynadığın oyunun da yayınını yapabilirsin. İstersen resim ekleyebilirsin. Resim dediğim fotoğraf. Fotoğrafı sürekli yayının bir köşesinde alabilirsin. Yayıncılar yapıyor böyle logo falan koyuyorlar. İşte o şekilde ayarlayabilirsin. İstersen tarayıcı, herhangi bir internet sitesini koyabilirsin. Bu da aslında şu işimize yarıyor. Yayın falan yaparken izleyici sayısı falan oluyor ya veya abone oldu diye böyle animasyonlar geliyor. Orada bunu kullanıyoruz. Burada bir de video yakalama aygıtı var. Şimdi video yakalama aygıtı şu. İstersen harici kamera veya normal web kameranı, istersen de birazdan anlatacağım cihaz gibi cihazlarını buradan ekleyebilirsin. Sağ tarafta ses karıştırıcısı var. İstersen gelip ayarlardan ses özelliklerine bakabilirsin. Bakıyoruz, benim böyle mikrofonumdan ses alıyor. Şimdi ayarlara gidiyoruz. Ayarlarımızı yaparken şuna dikkat ediyoruz kanka. Geliyoruz çıkış. Çıkışta kayıt yolu seç diyor. Videoları nereye kaydetsin? Tamam. Ben diyorum ki videolara kaydetsin. Kayıt biçimini M K V değil M P dört yapıyoruz. M P dört yapmamızın sebebi de şu kanka. Premiere gibi, After Effects gibi Adobe programları M P dört kabul ediyor. Böyle genelde şeyde M K V'de falan problem yaşayabiliyorsun. Video kodlayıcı H iki yüz altmış dört N V E C kardeşim. Buradan işte Nvidia destekli hızlandırmayla beraber kaydedebiliyorsun. İstersen yazılım diyerek sadece işte, e, işlemcini kullanabilirsin. Bilgisayarın özelliklerine göre zaten seçtiriyor. Bir de videoya gidiyorsun. Videoda bin dokuz yüz yirmi, bin seksen, altmış okey. Seste de mikrofon yardımcı ses deyip mesela Rode Carnyx'i seçebilirsin. Şu an elimdeki mikrofonun ismi. Uygula dedim ve tamam dedim. Gördüğün gibi bütün ayarları yaptık.